Bu aralar hiç iyi değilim. Var olma ile yok olma, kalmak ile gitmenin düşünceleriyle boğuşuyorum. Ne kalmak bana kolay, ne de gitmek zor geliyor. Sanki yanlış yerdeyim, fazlalık gibi duruyorum. İhtiyaç duyulmayan okunmuş, içinden sayfaları koparılmış, tozlu raflara kaldırılmış bir kitap gibi hissediyorum. Bunu aralıksız düşünmek bana acı veriyor. Zor nefes alıyorum. Zamanımın tükenmesini bekliyorum. Galiba ben ölüyorum.